Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel eğitimlerimizde ileri düzey Excel eğitimleri sonunda uyguladığımız uygulamalı sınavlarımızın çözümlerine devam edelim. Birinci soruyu çözmüştük. İkinci soruya geldiğimizde koşullu biçimlendirme uygulamaları var. beş sorumuz var. Birinci soru F sütununda bulunan elli binden büyük değerleri koşullu biçimlendirme olarak biçimlendiriniz. Hemen F sütununu komple seçiyoruz. İsterseniz aralıklı seçebilirsiniz ya da komple seçebilirsiniz. Koşullu biçimlendirmeden hücre kurallarını vurgula büyüktür diyoruz. Buradan da rakamımız elli bindi. Yazıp istersek buradan istediğimiz bir değeri seçerek, örneğin kırmızı metin olarak seçip tamam dediğimde sorumuzu cevaplamış oluruz. Kaldıralım koşullu biçimlendirmeyi, kuralları temizle, tüm sayfadan kuralları temizle diyerek yapalım. Ülke sütununda bulunan Fransa isimli ülkeyi mavi renk ve mavi renk olarak koşullu biçimlendirme olarak biçimlendiriniz. Hemen şuradan bakın. Seçiyorum sütunu, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula. Buradan eşittir. Buraya da Fransa yazıyoruz. Fransa olanları. Mavi renk dediği için buradan özel biçimi seçelim. Yazı renginden de mavi rengi seçerek tamam diyerek tekrar tamam dedik mi sorumuzun çözümünü yapmış oluruz. Buradan yaptık. Tekrar kuralları temizleyelim. Üçüncü sorumuz Evtex firmasının bulunduğu sütundaki tüm satırı. Burası önemli arkadaşlar. Evtex firmasının bulunduğu sütundaki tüm satırı koşullu biçimlendirme özelliğinin formül özelliğini kullanarak mavi renkte, dolgu rengi mavi olacak şekilde kullanalım. Evtex firması B'de. O zaman başlıklar hariç tablomuzun tamamını seçiyoruz. Şu şekliyle. Koşullu biçimlendirme, yeni kural. Buradan kuralları formül kullana geliyoruz. Buradan da firmamızın ilk değeri B dörtte eşittir B dört diyerek F dörde basarak dolar B dört şekline getiriyoruz bunu. B dört eşittir tırnak içinde Evtex olarak seçiyoruz. Biçimlendir deyip buradan da dolgu rengini açık mavi renk olarak seçelim ve tamam diyelim. Tekrar tamam diyelim. Evet, bunu da yaptık. Diğer satış tutarı elli binden büyük olanlara yeşil ok, elli bin otuz bin arasında olanlara sarı ok, otuz binden küçük olanlara ise kırmızı olacak şekilde yapalım. Koşullu biçimlendirmemizi kaldıralım. Burada elli binden büyükse yeşil ok, elli bin otuz bin arasındaysa farklı renkler. Bakın rakamların olduğu yeri seçiyoruz. Öncelikle koşullu biçimlendirme, buradan simge kümeleri, buradan da diğer kurallar seçeneğine geliyoruz.
Burada yüzdeleri sayı yapalım. Öncelikle sayı yapıyoruz. Şuradan da simge kümelerinden ok şekline dönmek için en üste gidelim. Değerimiz elli binden büyükse yeşil ok, otuz binden küçükse elli bin otuz bin arasında ise sarı ok, otuz binden küçükse de kırmızı ok şeklinde. Tamam dersek bakın bunlar da bu şekliyle gerçekleşir. Diğer sorumuza bakalım. G sütununu seçerek, yani şu sütunu seçerek on binin altında kırmızı değer girildiğinde kırmızı yazı rengini, on beş bin üzerine değer girildiğinde ise mavi yazı rengini almasını sağlayınız. İki ayrı koşullu biçimlendirme yapacağız. Buradan G'deki değerleri seçiyoruz. Şu bölgeyi seçiyoruz. Ve buradan daha sonra koşullu biçimlendirmeden hücre kurallarını vurgula. Büyüktür diyelim. on bin değerini seçiyorum. on binin altında değil, on beş binin üstünde değer girildiyse bunu da on beş bin yapalım. Mavi renk buradan da tıklayın. Mavi renk özel biçimden mavi renk seçelim. Örneğin yazı tipine gelip maviyi seçelim. Tamam. Şimdi G sütunundan buna tamam diyelim. G sütununda on binin altında değer girilirse kırmızı olacak. Tekrar koşullu biçimlendirme. Hücre kurallarını vurgula. Küçüktür on bin. Tekrar dolguya gelip özel biçime geliyoruz. Buradan da rengi kırmızı seçiyorum. Ve tamam diyorum. Tekrar tamam dediğimde artık örneğin altı bin girersem kırmızı renk, ama on sekiz bin girersem bakın mavi renk olarak karşımıza gelecek. İleri düzey Excel eğitimlerimizin sonunda uyguladığımız sınavımızın ikinci sorusunun çözümleri de bu şekilde.